Mehmet Tezkan'ın köşe yazısı. Başlık, A K P Türkiye'sinin sonu. A K P iki bin iki yılında iktidara geldi, yüzde otuz dört virgül dört oy oranıyla üç yüz altmış üç milletvekili çıkararak mecliste her yasayı tek başına değiştirecek çoğunluğu sağladı. O döneme ilişkin hatırlatma C H P dışında bütün partiler baraj altında kaldı, A K P bir süre sessiz kaldı. Kurumlara el atmadı, içlerini boşaltmaya yeltenmedi. iki bin yedi seçimlerinde oy oranı yüzde kırk yediye vurunca düğmeye bastılar. Balyoz davası, Ergenekon davası, casusluk davaları Fethullahçıların yardımıyla orduyu dizayn etme amaçlıydı. Veya kurumsal kimliğini örseleme. Yargıda da aynı yöntem izlendi, iki bin on referandumuyla Fethullahçıların yargı sistemine el koymalarına izin verildi. Fethullahçı savcı ve hakimler özel yetkili mahkemelerde görevlendirildi. Eski D G M'lerin başka versiyonuydu. Askerin yerini FETÖ'cülerin aldığı haldi. iki bin on birde A K P'nin daha doğrusu Erdoğan'ın oyu yüzde kırk dokuz virgül dokuza çıkınca bu iş tamam dediler. A K P Türkiye'sini kurmak için kolları sıvadılar. on beş Temmuz darbe girişimi işlerini kolaylaştırdı. Olağanüstü hal ilan ederek, yürütmeye tam yetki vererek kanun hükmünde kararnamelerle ülkeyi diledikleri formata soktular. Erdoğan'ın on beş Temmuz için, Allah'ın lütfu demesi, bundandır. Düşünün M H P on beş Temmuz sonrası makas değiştirdi, başkanlık modeli Türkiye'yi batırır derken başkanlık sisteminin bir adım ötesi olan tek adam rejiminin temelini attı. Geldik bugüne. Yüzyılın maarif modeli adı altında eğitim sistemini değiştirerek, imamları okullara sokarak, dinsel, din demiyorum dikkat, eğitimi yaygınlaştırarak, Diyaneti arka bahçesi yaparak, İmamlar üzerinden sübliminal mesajlar vererek, Diyanet'in bütçesini bir yılda yüzde yüz elli bir artırıp doksan beş milyar liraya çıkararak hayalindeki Türkiye'nin temellerini attı. Hatta üçüncü dördüncü hatta beşinci kata bile çıktı. Göçmenlerle ucuz iş gücü yaratarak, aynı zamanda demografik yapıyı bozarak, Arapları, Afganları, Afrikalıları, Acemleri misafir statüsünde bünyeye katarak ulus devleti ümmet devlete çevirmeye çalıştı. Lafı uzatmayalım, ülkenin geldiği yer ne? Derin yoksulluk, açlık, sefalet, eğitimde sıfırı tüketmek, akademik alanda küme düşmek, hukukun askıya alındığı, yasama organının esamesinin okunmadığı, yürütmenin denetlenemediği, soru dahi sorulamadığı, yargının hukuka değil, siyasetin diline baktığı Türkiye'de yaşıyoruz.
Ülkede başka bir şey daha oldu. Yolsuzluk ve rüşvet düzeni zirve yaptı. Rant düzeni, kolay para kazanma, hile hurda geçerli akçe oldu. Memleketi mafya örgütleri, sokak çeteleri sardı. Sonunda iktidarın sesi olan Yeni Akit gazetesi bile isyan etti, memlekette tacizden, tecavüzden, yolsuzluktan cinayete kadar herkes elini kolunu sallayarak sokakta gezebiliyor, istediği suçu işleyebiliyor, diye manşet attı. Aslında, A K P Türkiye'sine son noktayı çarpık ilişkilerin, tarikat, cemaat düzeninin etkili olduğu yörede hunharca katledilen narin kızımız koydu. A K P Türkiye'sine son noktayı uyuşturucu müptelası yapılarak suç makinasına dönüştürülen polisimizin katili on dokuz yaşındaki genç koydu. A K P Türkiye'sine son noktayı Dilan, Engin Polat ikilisinin şaşalı hayatı koydu. A K P Türkiye'sine son noktayı bankacı Seçil Hanım üzerinden parasına para katmak isteyen rantçılar koydu. A K P Türkiye'sine son noktayı hazine garantili ihalelerle memleketi soyan müteahhitler koydu. A K P Türkiye'si, ne bu sisteme ses çıkarmayan gününü gün etmeye çalışan milletvekilleri koydu. Bu satırları yazarken merhum Timur Selçuk'un Pireli şarkısı aklıma geldi. Bir bölümünden küçük bir alıntı yaparak yazıya noktayı koyayım. Bu ne acayip bilmece. Ne gündüz biter ne gece. Kime söyleriz derdimizi? Ne hekim anlar ne hoca. Kimi işinde gücünde. Kiminin donu yok kıçında. Ağız var, burun var, kulak var. Ama hepsi başka biçimde. Bu düzen böyle mi gidecek? Pireler filleri yutacak. Yedi nüfuslu haneye. Üç buçuk tayın yetecek. İkinci yazı. Başlık, Çürümenin Doruğu, Sucuk Partisi. Kayseri Belediye Başkanı devasa mangalı kurmuş. Çağırmış yeni, eski bakanları, A K P milletvekillerini, A K P il başkanını ve Kayseri valisini. Davetliler çekmişler sırtlarına lacileri. Kameraların karşısına geçmişler sucuk kızartıyorlar. Efendim Kayseri sucuğunu halka tanıtıyorlarmış. Amaç buymuş. Bizim Kasımpaşa'da bir söz vardır, ufak atta civcivler yesin derler. A K P'liler bakanıyla vekiliyle, belediye başkanıyla, valisiyle, il ilçe yöneticisiyle resmen şov yapmaya kalkmış. Resmen A K P propagandasına soyunmuş ama ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Tepki dağları aşınca telaş halindeler. Eski Genelkurmay Başkanı, eski Milli Savunma Bakanı yeni milletvekili Hulusi Bey'in hali neydi öyle? Ceket, kravat, ceketin önü ilikli sucuk kızartıyor. Komik. Belediye başkanı da aynı durumda. Spor Bakanı da, eski bakanlar da, belli resim çektirmek için mangalın başına geçmişler. Halkın içindeyiz, halka sucuk ekmek dağıtıyoruz demek için. Çürümüşlük budur. Hulusi Akar kaç saat, pardon kaç dakika mangalın başında kaldı? Resim çektirme süresinde mi? Halka sucuk pişirerek onlardan biri olduğunu göstermek için mi?
Çürümüşlük budur. Düğmeleri ilikli ceketle, takım elbiseyle mangal başına mı geçilir? Kimi kandırıyorsunuz? İş alay konusu olunca, insanlar tepki gösterince belediye başkanı aklınca durumu idare etmeye kalktı, sucukları hiçbir bakan yemedi, pişirdiler ama yemediler dedi. Ne büyük özveri. Peki ne yapmışlar, niye mangalın başında toplanmışlar, gösteriş için mi? Evet, kameralara poz vermişler. Hesapta bunlar itikatlı insanlar, kendi paranla bile olsa gösteriş yapanları Allah sevmez ayetini bilmezler mi? Diyorum ki, Kayseri sucuğunun, Kayser pastırmasının tanıtılmaya ihtiyacı yok, bu bir. İkincisi, sucuk ve pastırmayı alabilen baba yiğit kaldı mı? Eski yeni bakanların tanıttığı sucuğun kilosu sekiz yüz liradan başlıyor, bin iki yüz liraya kadar çıkıyor. Pastırma ise bin beş yüz bölü iki bin liralarda geziniyor. Millet evine iki yüz gram kıyma alamıyor. Millet evine sebze, meyve götüremiyor. Millet milli yemeğimiz kuru fasulyeye hasret kaldı. Anlı şanlı bakanlarımız devasa mangallar yakıp sucuk pişirerek halka sucuk tanıtıyor. Çürümüşlük budur. Mangal Partisi'nde T O B B Başkanı Hisarcıklıoğlu'nu göremedim. O da Kayserilidir. Neden çağırmadılar, çağırdılar da gelmedi mi bilmiyorum. Galiba Rıfat Bey'in başı T O G G ile dertte. Duyduğuma göre şarjını istedikleri gibi yapamamışlar. yüz elli bin iki yüz kilometre zor gidiyormuş. Hükümet batıdan yüz bulamayınca Çin'e yaslanmaya niyetlendi. Çinlilerin ünlü araba modeli B Y D'nin Türkiye'de fabrika kurmasını teşvik etmekle kalmadı, yüz bin aracı gümrük muafiyetiyle getirmelerine izin verdi. Yani yerli ve milli dedikleri TOGG'un ipi çekildi. Seçim bittiğine göre ne önemi var zaten? Enflasyon gibi, düşük faiz gibi o da balondu. Rıfat Bey belki bu yüzden Sucuk Partisi'ne katılmamıştır. Belki bu yüzden buruktur, mangal başına geçip bu sebeple sucuk pişirememiştir. Son söz, Kayseri Belediye Başkanı, belediyenin kasasından beş kuruş çıkmadı, diyerek düzenlediği Sucuk Partisi'ni savunmuş. Erdoğan da Çanakkale Köprüsü için, Zafer Havaalanı için, Balıkesir, Kocaeli Havaalanları için, onlarca otoyol, köprü, hastane için aynı sözü söylemişti, hazinenin cebinden tek kuruş çıkmayacak. Tek kuruş çıkmadı mı? Ne diyeyim? Sayın bakanlara, sayın valiye, sayın belediye başkanına, sayın milletvekillerine, sayın A K P'li yöneticilerine afiyet olsun. Sucuklu, pastırmalı günleriniz bol olsun. Üçüncü yazı. Başlık, Erdoğan'ın Esad aşkı neden depreşti? Şu gerçeğin altını çizerek yazıya başlayalım. Erdoğan Esad ile görüşmeye can atıyor. Esad H D S altına turkuaz halılar serilecek. Ankara'nın en görkemli binalarına Esad'ın dev posterleri asılacak. Süvari birlikleri, tören kıtası hazır bekleyecek. Büyük ihtimalle Erdoğan Sisi'yi karşıladığı gibi Esad'ı da uçağın kapısında karşılar. Ah Esad bir H D S.
Ah Esad yeter ki Ankara'ya gelmeyi bir kabul etse. Görüşürüm ama ben gitmem, Erdoğan buraya gelsin derse. Ankara ona da razı. Erdoğan koşa koşa gider. Sisi ile kucaklaşmak için Kahire'ye gittiği gibi. Peki ya üçüncü ülke olmaz mı? Olmaz olur mu, Ankara'nın canına minnet yeter ki Esad Erdoğan ile barışsın. Dışişleri Bakanı Fidan geçen gün biz görüşmeye hazırız dedi. Erdoğan B M toplantısı için A B D'ye giderken Esad'dan cevap beklediklerini söyledi. Esad'dan çıt çıkmıyor. Esad bir türlü tamam buluşalım görüşelim demiyor. Neden mi? Nedeni çok. Erdoğan şimdilerde Suriye'nin iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz diyor ama on üç yıl önce, Suriye konusunu bir dış mesele olarak, bir dış sorun olarak görmüyoruz. Suriye meselesi bizim bir iç meselemizdir, diyerek balıklama dalmıştı. Esad devrilsin yerine İhvan, Müslüman Kardeşler, hükümeti kurulsun diye çaba harcamıştı. Esad'ı devirmek için kurulan Ö S O adlı yapıya destek vermişti. Ö S O savaşçılarını maaşa bağlamıştı. Hala para alıyorlar. Dışişleri Bakanı Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Kimsenin aklına Erdoğan ile Esad öpüşürse Ö S O ne olacak sorusu gelmedi. Sayılarını bilmiyoruz ama on binlerce silahlı kişiden söz ediliyor. Sahi Ankara bu insanları ne yapacak? Somali'ye mi yollayacak? Hadi o sorun çözüldü diyelim, bu topraklarda yaşayan sığınmacılar ne olacak? dört bölü beş milyon Suriyeli var, burada doğanlar var, çocuk yaşta gelip kendi vatanını bilmeyenler var, genç yaşta gelip düzen kuranlar var, geri dönmeye yanaşmayacak milyonlar var. Onlar ne olacak? Zaman içinde çözülür demeyin, Esad onları istemiyor, Esad onlara hain gözüyle bakıyor. Suriye paramparça, büyük ekonomik kriz var ama Esad durumu idare ediyor. Kendine bağlı insanlarla minik devletinde yaşıyor. A B D askerlerinin Rusya askerlerinin topraklarında olması umurunda değil. Hatta güvence. Çünkü Washington Esad'ın savaşı kazandığını yıllar önce ilan etti. Rusya yeni üsler açtı, hava savunma sistemi kurdu. Hal böyleyse Ankara neden Şam ile barışmayı bu kadar çok istiyor? Esad kabul etsin diye neden gözünün içine bakıyor? Çünkü, bir, A B D'nin desteğiyle P Y D, P K K her geçen gün devletleşiyor, kök salıyor. Ankara bir şey yapamıyor. Arada A B D olduğu için bir gece ansızın tepelerine binemiyor. iki. Askerimizin Suriye'de güvenliği sağlamak için kalmasının maliyeti çok arttı. Askerimiz çekilirse o bölgeye yine radikal İslamcı terör örgütleri yerleşecek. üç. Suriyeli sığınmacıların misafirlikleri uzun sürdü. Bazı yörelerde demografik yapının bozulması homurtuların yükselmeye başlamasına neden oldu. dört. Sınırımızın dibinde biriket evlerde, çadırlarda yüz binlerce Suriyeliye Kızılay aracılığıyla biz bakıyoruz.
beş. Ankara Suriye'nin yükünü taşıyamaz hali geldi. Bu sebeple Erdoğan Esad'ı yeniden, kardeş, ilan etmek istiyor. Yeri gelmişken sormak istiyorum. Suriye bizim iç işimiz diye başlayan Şam'daki Emevi Camii'nde cuma namazı kılma niyetiyle simgeleşen Suriye macerası bize kaç milyar dolara patladı? Dördüncü yazı. Başlık, Hüdapar da Bahçeli'ye, sen de yok hükmündesin, derse. Bazı değerler, bazı kavramlar o kadar çabuk aşındırılıyor ki, günlük siyasete o kadar kolay kurban ediliyor ki, gün geliyor o kavramların önemine, ağırlığına ihtiyaç duyduğumuz gün bir bakıyoruz ki, içi boşalmış. Anlamsızlaşmış. Ciddiye alınmamaya başlamış. Hüdapar Başkanı, hani P K K ve Hizbullah'a terör örgütü diyemem diyen şahıs var ya. Hani anayasanın dördüncü maddesi kaldırılsın dolayısıyla ilk maddesinin çöp olmasını isteyen şahıs var ya. Hani M H P Genel Başkanı'nın Malazgirt kutlamalarında elini kaldırarak birlikte poz verdiği şahıs var ya. Bahçeli ona dün cevap verdi. Ne mi dedi? Kim olursa olsun, hangi mevkide bulunursa bulunsun anayasanın ilk dört maddesine şaşı bakanlar bizim için yok hükmündedir. Dedi ama ortaklığını bozmadı. Dedi ama gereğini yapmadı. Yok hükmündedir diyerek geçiştirdi. Yani söylenmemiş saydı. Yok hükmünde sözünün eskiden anlamı vardı. Ağırlığı vardı. Yaptırımı vardı. Bahçeli gibi siyasetçiler içini boşalttı. Hatırlayın. Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'ni adalet ve hukuk düzeninin safsatası ve sancısı ilan ederek Yüce Mahkeme kararını yok hükmünde saydı. Yetinmedi. Anayasa Mahkemesi'ni terörist ilan etti. Hüdapar, A, Hüdapar Genel Başkanı Yapıcıoğlu'na söyleyemediği sözleri Anayasa Mahkemesi'ne söyledi. Hatırlatayım mı? Nerede bir suçlu varsa, nerede Türkiye'ye nefret kusan, ihanet eden, silah doğrultan, milli güvenliği, milli birlik ve kardeşlik ruhunu bozmayı amaçlayan bir hain bulunuyorsa Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali kararıyla ödüllendiriliyor, dedi. Yok hükmünde saymak önemli yaptırımsa, Anayasa Mahkemesi de Can Atalay için T B M M'de milletvekilliğini düşürülmesini yasa dışı buldu, yok hükmünde saydı. T B M M gereğini yaptı mı? Yok hükmünde kararını dikkate aldı mı? M H P ağzını açmadı. Bahçeli sesini çıkarmadı. Buna ne yanıt verecek? Yok hükmünde kavramının içini boşalttılar demem boşuna değil. İçini boşalttıkları bir başka kavram daha var, kabul edilemez. Kabul edilemez denince mesele bitiyor. Hüdapar'ın ilk üç maddenin değirilmesini istemesi kabul edilemez denilince. Hüdapar'ın bu tavrı yok hükmündedir ilan edilince. Eee, sonuç? Hüdapar ile kurdukları koalisyon devam edecek mi? Hüdapar Cumhur İttifakı'nın üyesi olmayı sürdürecek mi? Yok hükmünde sayılan partinin genel başkanı ile M H P genel başkanı aynı kürsüye çıkacak mı?
Bahçeli yine Yapıcıoğlu'nun elini havaya kaldırarak birliktelik mesajı verecek mi? Yoksa aynı tas aynı hamam devam mı edecek? Yarın öbür gün M H P liderinin bir demecinden sonra Hüdapar da bu sözler bizim için yok hükmündedir derse ne olacak? Bahçeli'ye şunu söylemek isterim. Eski siyaset anlayışı bitti. İçi boş sözlere, milletin gazını almaya yönelik laflara milletin karnımız tok. Kimse hamaset dolu nutuklara kanmıyor, aldanmıyor. O sözler yok hükmündedir diyerek hiçbir şey olmamış gibi davranmayı millet yemiyor. Millet yutmuyor. Mehmet Tezkan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.